Zaman Mekan Makinesi ekranları için hazırladığımız Zaman Yolcusuna hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda Azerbaycanlı ünlü kahin Nadim Alixanov'un Türkiye'de, Azerbaycan'da ve dünyanın dört yanında olacaklara dair verdiği ipuçlarına değineceğiz. Azerbaycan'da 2. Karabağ Savaşı'nı ve savaşın zaferle neticeleneceğini önceden haber vermesiyle ünü artan tanınmış kahin Nadim Alixanov, Kahramanmaraş depremi sonrası tekrar dikkatleri üzerinde topladı. Daha önce Türkiye'de orman yangınları çıkacağını da haber veren Nadim, 2023 yılından itibaren büyük zelzeleler ve doğal afetler olacağını aylardır söylüyordu. Bu kehaneti Kahramanmaraş depremiyle gerçekleşmeye başlayan ünlü kahin, yakın gelecekte olacaklara dair kendi sosyal medya hesaplarından ve Azerbaycan'da yayın yapan kanallardan öngörüleri hakkında ipuçları verdi.
Bu Türkiyə üçün hələ başlanğıc olduğunu düşüncəsindəyəm. Çünki mən yenə də içimdə bir pis hisslərim var ki, yenə də nələrsə baş verəcək.
Görüldüğü gibi bu depremin Türkiye'deki başka vahim olayların başlangıcı olduğunu iddia eden Nadim Alixanov, seçimlerden sonrasına dikkat çekiyor.
Türkiyə üçün yenə də seçkilər qabağı, seçkilər sonra baş verəcək bir çox şeylər hiss edirəm. Əgər
Azerbaycanlı kahin Alixanov, sadece Türkiye'de değil, dünyanın başka ülkelerinde de önemli olayların baş vereceğini söylüyor.
Türkiyədə seçki qabağı, seçki sonra baş verəcək hadisələr, çox şeylər hiss edirəm. Azərbaycan barəsində deyəcəyiniz çox şeylər var. İran barədə deyəcək çox şeylər var. Ukrayna, Rusiya barədə deyəcəyimiz çox şeylər var.
Ünlü kahin kendisinin bir Azerbaycan Türk'ü olduğunu vurguluyor. Ülkesinin ve Türkiye'nin iyiliğini istediğini belirtiyor. Bu nedenle söylediklerinin iyi niyetli uyarılar olduğunu ifade ediyor.
Mən sizdənəm, mən Azərbaycanlıyam, Azərbaycandanam, Azərbaycanın içindənəm.
Bizler de kanalımızdan Azerbaycanlı kahinin söylediklerine yer vermeye devam edeceğiz. Allah Türk milletini, Türkiye'yi ve kardeş Azerbaycan'ı her türlü musibetten korusun.